Ama bana garanti veriyorum. Abi hortumu çıkar Can abi. Lan bu bunu al baba. Neyi alayım onu?
Çıkar çıkar.
Merhaba.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Hoş geldin efendim.
Yöresel ürünler satıyorsunuz herhalde.
Evet efendim.
Neler var yöresel?
Burada genel olarak Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesine Diyarbakır, Batman, Siirt, Bitlis, Van, Hakkari, Erzincan, Erzurum, Elazığ, Malatya bu bölgelerde yetişen kayısılar, cevizler, hakiki karakovan balları, kaya balları, e, tereyağı, peynir çeşitleri burada sergilemekteyiz. Buna mütakip olarak da sabunların her çeşidi, gösterebildiğiniz bu sabunların her çeşidi e, burada e, egzama, saçta e, yağlanma, saçta kepek benzeri gibi sorunlara cevap verebileceğin nitelikte. Ayrıca bizim yine o bölgeye mahsus, o bölgeye mahsus olarak pekmezlerimiz var, tayinlerimiz var. Siirt'ten, Mardin'den, Bitlis'ten, bu çevrede getirdiğimiz. Bununla beraber bir de el yapımı, ev yapımı çeşitli acı, tatlı biber ve domates salçalarımız vardır. İçeriye de bunlar burada her çeşit çaylarımız mevcuttur. Her çeşit çaylarımız mevcuttur. Bunun yanında en hakiki tereyağlarımız. Sen tereyağlarımız.
Tereyağlarımız. dört yüz elli lira sanıyorum.
Evet.
Bunlar da mı Siirt?
Hakiki koyun tereyağı Van.
Van.
Bu otlu peynir Van'ın meşhur otlu peynirleri.
Evet. Bunun kilosu ne kadar acaba?
Bunun kilosu üç yüz üç yüz elli lira arasında değişir.
Ballar da mı oradan?
Buraya gel. Burada hakiki kara kuvan ballarımız,
Hmm.
kaya ballarımız. Buraya istersen böyle yukarıdan. Kaya ballarımız.
Kilosunu da söyleyeyim.
Kilosu bir milyon bin beş yüz kaya ballarımız var. Çam ballarımız var. Çam balı var. Görüyorsunuz şişelerde.
Evet.
Bir de kuru yemişlerimi her çeşidi, e, kuru üzüm en meşhurları, e, cevizli sucuklarımız, bademler, fındık, e, Malatya'nın meşhur kayısıları, Özbek üzümler, kayısılar, fıstıklar, fındıklar, şuraya bak, hurmalar, her çeşit toptan ve parakende ihtiyacı olanlar meşhur ev yapımı Nar ekşilerimiz mevcuttur.
Evet, Kadınlar Pazarı'nda hizmet vermekteyiz değil mi?
Hizmet burası İstanbul Fatih İstanbul ili Fatih ilçesi e, İtfaiye Caddesi Kadınlar Pazarı No otuz bir Van Yöresel Gıdaya.
Fatih.
Bu buna benzer izah ettiğimiz ürünlerden ihtiyacı olan veya sevip de bizim adresimize ulaşabilirsiniz. Sabah yedi akşam on bire kadar açığız. Buyurun gelin bir çayımızı da içelim, tanışalım. Ürünlerimizi yerinde görün. E, gelene de teşekkür ederim, gelmeden teşekkür ederim. Bu konuşmalarım herhangi bir çıkar, bir abartma söz konusu değildir. Tamamen gerçeğe dayalı organik ürünler vatandaşlara sunmak için burada hizmet vermekteyiz. Teşekkürlerimi sunarım. İyi günler sizinle olsun.
Ben de teşekkür ediyorum çekim için, sağ olun.